Evet arkadaşlar, şimdi ikinci part oynuyoruz. Gördüğünüz gibi hala aynı kılıç ama şeyin biraz daha yüksek. Evet, şimdi bu bu Kakashi'yi öldüreceğiz. Bir de şu kılıcı alacağız. Hmm, Şuradaki kılıcı alacağız, Kakashi'nin. Evet, defeat the boss yapacağız. Sonra şu birimi olan şey. Evet, burada benden bayağı bir güçlü kişiler var. yüz altmış üç yüz altmış üç alıyorum gördüğünüz gibi. Evet, skill'lerim defeat Kakashi zaten. Sonra zaten biraz daha şey öldüreceğim. Şunu bir öldürelim gene çünkü bana şey lazım. Evet, merhabalar, sizi öldürmeye geldim. Hadi show başlasın. Ve boom be. İki dakika öldü. Evet, gene öldürelim. Yok, şunu kapat. Vallahi çok iyi öldürdüğümüzü söyleyebilirim. Bekleyin arkadaşlar. Ben auto fight yapacağım. Auto fight o zaman yapar bunu. Auto fight gel buraya. Evet, beş yüz yapacağım. Şu, sonra o şeylerden alacağım bildiğiniz gibi. Evet, gene öyle. Merhabalar. <laughs> Ama bunun boyu benim kadar bu arada. iki dakika ölüyor. Çünkü benim gücüm şey var ya. Bayağı bir güç var, var bende. Bum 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 bum. Evet, gene öldü. Auto fight'ı kapatalım. Artık sanırım şundan alabilirim. beş yüz yük yumurtamı alıyorum. Evet. Şundan da alalım ilk. Bismillah. Alıyorum. bir, iki, üç. Açtım. Umarım güzel bir şey gelir yani. Hadi hadi. Yap. Bu ne abi? Senin verdiğin şeye bak. Ayıp değil mi? Evet ama gücü fazla yani. Equip the best. Bu ne, domuz mu bu da? Abi gene domuz, en azından parlıyor kulakları. Şu geyiği de bir atmak istiyorum. Evet, şundan iki kez daha öldüreceğiz bu arada. Burada çok büyük gözüküyor. Burada aşırı küçük gözüküyor. Bu ne lan? Direkt ölüyor zaten. Ben ne için bunu öldürüyorum? Evet, merhaba. Seni gene döveceğim. Çünkü sen dövülmek için geldin. Ve boom. Arkadaşlar bu arada yüz şey olmuşuz. O yüzden şunu öldürebiliyorum. Ama biraz daha yapacağım. Çünkü şey hemen öldüremeyiz öyle.
Evet. Kakashi'yi öldürürsek yeni kılıcı da alırız. Ve görev tamamlıyoruz. Şu event ne? Gerçekten çok merak ettim. Oha. Nasıl alabiliyorum? altmış min. Ah dakika. altmış dakika bir saat ya oluyor yani. altmış dakika sanırım bu oyunu oynarsam olur. Evet, bunu kapatabilir miyim? <laughs> Evet, kapattım. Bu arada arkadaşlar canım çok az var ya, bu bana bir kez vurduğunda ölüyorum ben. Can toplayalım, can can. Bana can verin. Evet, kılıcım burada sallanıyor böyle. Acaba kılıcım mı bana can veriyor? Ben bunu çok merak ettim bu arada. Evet, rebirth yapsak mı? Yok ya da yapmayalım, sonra ölürüz. Şundan bir tane daha açmak istiyorum harbiden. Çünkü çok ihtiyacım var. Hadi bak. Ya senin yapacağın. Neyse, başka çaremiz yok. En azından güç veriyorlar. Şimdi kaç kaç alıyorum? yüz otuz yedi hala. Bu nasıl bir şeymiş? Neymiş? yüz kırk yens. yüz kırk yens mi? O win olmayacak mı acaba? Sanırım adam yens koydu. Evet, spin bir times. Umarım o pet gelir. İnşallah. Bismillah. Ya senin yapacağın işine tüküreyim. Bari bana bundan ver. O o o a a a. Ananı ana. Uy! Adamsın, adamsın kanka, kralsın, kralsın, adamsın, kralsın. Bu arada benim şey bu nasıl geliyor? Hala şeyim artıyor benim. Buradaki hani kas şeyi var ya. Sanırım o hep artıyor. Ne yapsam ne yapayım? Hep o artacak. Evet, ben şimdi seni öldüreceğim. Umarım öldürebilirim de. bir, iki, üç başladı. bir, iki, bum. Öldük. Geçmiş olsun. Aa, yendim. Vallahi yendim. Equipped. Aa, gücünü çok merak ettim bu arada şu an. Harbiden çok güzel kullanıyordu adam. Bal gibi de saplıyordu bana. Şimdi ben ona bal gibi saplayayım. Hadi gene yapalım. Uy. Bana zaten bir bok yapamadı bu. Kılıcım güçlü benim doğrucası. Kılıcım güçlü zaten. Bu ne backpack'miş.
Bunlar equip backpack. Backpack nasıl alınıyor lan? Aa. Ee, onu alınca acaba ne oluyor? Şundan alayım ben. Vallahi bana bir bok vermediniz. E alamadım sanırım. Gene alayım. Al al. İlk sıfırdan mı alacağım yani şimdi? E tamam işte. Almıyor sanırım. Evet, ben alamıyorum. Şuralarda acaba gizli şeyler var mıdır? Yok. Bu arada e, şeyimiz iki yüz on bin olmuş. O kaç istiyor? Bir mi tabii ki de. Şu an ne öldürebiliriz? Şu petlerden bir tane daha mı açsam? Ne yapsam valla? Hadi bakayım. Bir kez şans gelsin bana. Gel. Hadi. Yes. Geyik geldi. Gene mi geyik geldi? Bekle, geyik en kötüsü mü? Sorabilir miyim? Sorabilir miyim çocuk? Geyik vallahi adamsın. Kralsın, bir tanesisin. Aa, ben de oradayım lan. Oha. Ben de oradayım. Ama sonuncuyum. <laughs> Bu nasıl bir şeymiş? Abi karakter şey. Ben burada da buradayım. Ben buradayım da. Ben burada da varım. Her yerde ben varım abi. Bu nasıl bir şeymiş? Evet, şu an ba- bayağı bir şey yaptım. O yüzden bundan yapacağım. Biraz şey de artsın yani. Ya da cam arttırsak. Vallahi hiç düşünemedim ama. Ben şu trailerden alamadım. Çünkü rebirth istiyor. Ben de rebirth yapmak istemiyorum. Vallahi rebirth yapmadan bu oyunu <laughs> bitirirsem var ya, oha derim. Alındı mı?
Ee, sen? Vallahi bir bok vermiyorsunuz bana. Siz nesiniz be? Bu neymiş? Teleporter. Evet, başka dünyalara şey ışınlıyor. Bunu zaten tahmin etmiştim. Oyun bayağı bir güzel. Şurayı bir... Evet, birileriyle yapabiliyorum ama şu an ben çok güçsüz olduğum için yapamam kimseyi. Adamların gücüne bak, benim gücüme bak. Birimi olsam da ne işime yarayacak? Aa merhaba kardeş. Ben bir mi olmaya çalışıyorum? Sen kaç mı olmaya çalışıyorsun? Bak biz aynı kılıçız. Anlaşabiliriz. Petleriniz ne? Senin petleri benimkiyle aynı değil. Evet, benimkinin bu arada şu var ya, şuradaki. Şuradaki var ya. Sen ne iş? Bak adamlar kaç veriyor, sen kaç veriyorsun? En azından şu yüz veriyor da. yüz vermese valla ben bu oyunun ta şeyini yapacaktım. Abi burası bataklık mı ne? Abi şundan alamıyorum bir şekilde, çok sinir oldum. Ben alsam da ne bakıma yarayacak bu? Hadi bakalım şansımıza çıkar mı? Vallahi dokunmayacağım. Evet, gene domuz çıktı. Ben bunları birleştiremiyor muyum acaba? Bir petlere girsem. Birleş. Birleş dedim. Vay. Domuzcuk güçlendi. Domuzcuk güçlendi. Oha, domuzcuğum güçlendi. Hı. Domuzcuk, domuzcuk daha güçlü oldu buna göre. Şimdi bir tane daha geyik almak istiyorum. Onlar benim işime çok yarar. Evet. Open bir daha. Yes! Adam istediğimde veriyor bak, istediğimde veriyor. Aa, gene bir pet gelmiş arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey. Hay senin petini. Evet. Gene craft all yapacağım. Confirm. Abi olsana.
What? Hay oyun, ben buradakini mi alıyorum, buradakini mi alıyorum? Şimdi gene bir bakalım. Sen güçlü olansın. Ya benim yaptığım şeye bak. Ben gidip on beşlerden mi aldım şimdi? Sanırım öyle. Evet, alamıyorum. otuz dokuz dakika olmuş. Ben hala bir bok yapamadım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Yani şu da kapanmadı zaten. Evet, kapandı. Umarım beğenmişsinizdir. Yani beş yüz üç yaptım. Part üç çıkacak. Çünkü buranın boss'unu illa öldüreceğiz. Yani boss öldürecek. Abone olduysanız yani iyidir. Bu videoya tam yüz gelirse, yani yüz beğen gelirse part üç çıkar. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Neyse, görüşürüz.